Hızlı bir giriş yapıyorum. Kalabalık olduk. Yoğun bir bugün arpa hasadımız oldu. Akabinde salatalık hasadımız oldu. Oradan da hasadı yapılan arpanın salon satışına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu projenin amacı arkadaşlar tarım bölümü öğrencilerinin gayret ve çabalarıyla, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, teknik personelimizin katkılarıyla, paydaşlarımız, başta valimiz olmak üzere kaymakamımız, belediye başkanımız, Keşan Belediye Meclisi, hepsine başkanımın huzurunda teşekkür ediyorum. Onlar bizlere yer tahsisi yaptılar. Hem arpanın hem de salatalığın bugün ortaya çıkmasına sebep olan kendileri. Tüm kamu oyunun önünde kendilerine çok teşekkür ediyorum. Diğer bir teşekkür. Bugün arpanın tohumunu veren, hasadını yapan, biçimini yapan, başta Taysan Tarım olmak üzere yine Serkan Koca kardeşimiz, üyemiz İzzetiye Köyü'nden kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine bizlere tohum ve gübre desteği veren hem Gübre Sana hem Birkan ve Oğuz kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Unuttuklarım varsa beni bağışlasınlar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün Erman aileden yönetim kurulu arkadaşım, üyem, yönetim kurulu başkan yardımcım, kendisine de teşekkür ediyorum. Unuttuklarım varsa ne olsun bağışlasınlar. Bizim buradaki amacımız tarım bölümünde bir şeyin mesajını vermek gençlere. Tarımdan uzaklaşan, kırsaldan uzak kalan çocuklarımızı, evlatlarımızı tarıma nasıl tekrar bağı koparmadan bilinçlendirerek, verimi artırarak onlara kazanmak. Amaç buydu. Bunun için bunları yaptık. Bugün çok mutluyuz, gururluyuz. Çok güzel ürünler ortaya çıktı. Yine burada bu projenin hayata geçirilmesinde başta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız, çok değerli başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu Beyefendi'ye de teşekkürlerimi buradan arz ediyorum. O dönemin İlçe Milli Eğitim Bakanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan satışa başlayacağız. Daha sonra lisanslı depoculuk müdürümüz burada aramızda. Şunu da ifade edeyim size, ifade etmek isterim. Pazartesi günü Allah'ın izniyle lisanslı depoculuk depolarımızda arpa ürünü almaya başlıyoruz. Nasip olursa 1 Temmuz itibarıyla da bir aksilik olmazsa onu önümüzdeki hafta içerisinde de lisanslı depoculuk müdürümüz paylaşacak. Buğdaya başlıyoruz. Kimsenin endişe, kaygı duymasına gerek yok. Yeteri kadar şu anda kapasitemiz lisanslı depolarda var. Kaldı ki devletimiz diyor ki biz üreticimizi mağdur etmeyeceğiz. Gerekirse buğday ürününü toprak altına alıp yolumuza devam edeceğiz. Bunu da belirtmek isterim. Tüm Azurun'u saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Satışı Satışı başlatmak istiyorum. Tekrar
Hayırlısıyla bir konu start versin Sayın Vekilim.
şunu da ifade etmek istiyorum.
Ne kadar başlayalım?
5 lira.
5 liradan başlıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar, 1 tona kadar olan satılan ürünümüz sembolik fiyattır. Yani bunu ihalede kim alıyorsa sembolik rakam kaça çıkıyorsa.
Başkanım öyle yapmayalım. Buradan en fazla çıkacak 4 ton, 4 tona kadar neyse arkadaşlarımız verir yer olacak.
Sayın Kaymakam gerektiği yeri bulacağına ben inanıyorum.
Gelecek. Hayır, 1 ton almak farklı, 4 ton çıkarsa farklı olacak.
Tamam.
Fiyat, evet.
O da gidecek nihai.
3 ton olacak. Siz nasıl diyorsanız.
Öyle
Tabii,
Tamam, 3 ton olarak
yapalım da.
tabii. Şöyle tabii
çıkalım o zaman bu sene. Bu seneye özel
Evet, Kaymakam Beyimiz.
MTA'nın değil mi malı?
Arkadaşlar, bizim bir kuralımız vardı ama Kaymakam Beyimiz diyor ki buradan elde edilecek olan gelir bizim öğrencilerimizin eğitimi için gerekli olan altyapının hazırlanmasında kullanılacağından dolayı bir sefere mahsus satılacak ürün kaç kilo ise, kaç tonsa tamamının ihale bedeli üzerinden fiyatlandırılmasını talep etti.
Malı 3 ton özel çıkalım.
Biz de kabul ediyoruz.
Sayın Başkan, yaklaşık ne kadar onu da bir söyleyin de.
ama ne kadar olduğundan 4 ton geçmez.
Yaklaşık maksimum 4 ton.
Yani fiyat verenler de bilsinler, değil mi?
Bunu da alan kişi bilsin. Maksimum 4 ton.
Yaklaşık 4 ton için fiyat veriyorsunuz ama tabii bu eğitime bir katkı. Onun için bizim hayırsever alıcılarımızı biliyoruz.
Devlet büyüğümüz böyle dedi. Sözün üstüne söz olmaz.
Tabii, değil mi?
Yok, ben inanıyorum.
Başlatıyoruz.
Çiftçi arkadaşlarım da gerekeni yapacaktır.
Arkadaşlar, Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız burada. Aramızda İpsala Ticaret Borsası Başkanımız burada.
Başkanım, başlayalım.
Evet, başlatalım mı?
Başkanım, tamam.
Biraz öyle şey yapın da.
5 liradan başlatıyoruz ama bunun daha çok yukarı gideceğine ben eminim.
Aynen, ihalecileri görmek.
Aklına bakma.
Evet arkadaşlar.
5 liradan 5 liradan alıyoruz yoksa 4 ton arpayı.
Milletvekilimiz Sayın Fatma Aksal Hanımefendi satışı başlatıyor.